Maden Kartaldere köyünde Şeyh Muhammed Kattal Hazretleri Camii dualarla ibadete açıldı.
Maden Kartaldere köyünde bulunan Şeyh Muhammed Kattal Hazretleri Camii'nin açılışı yapıldı.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açılışa protokol üyeleri, köy halkı ve kalabalık bir topluluk katıldı. İl Müftüsü Selami Aydın'ın dualarıyla Şeyh Muhammed Kattal Hazretleri Camii'nin açılışı gerçekleştirildi.
Bu camiyi yapanlardan, yaptıranlardan, emeği geçenlerden, bir tuğla koyanlardan, yerini verenlerden razı ol ya Rabbi.
Maden Kaymakamı Rahim Bulut, caminin hayırlı olmasını diledi.
Elbette camilerimizi imar etmek çok güzel bir duygu. Allah tuğlasını koyandan bitirene kadar herkesten razı olsun.
Maden İlçe Müftüsü İrfan Cavaş, camilerin İslam medeniyetinin birer tapusu olduğunu dile getirdi.
on beş ay gibi kısa bir sürede sizlerin de emeğiyle bu camiyi tamamlamış bulunmaktayız. Rabbim emeği geçenlerden razı olsun.
Daha sonra Kartaldere Köyü sakinleri tarafından gelen misafirlere ikramda bulunuldu.